Bel kısmını dikiyoruz. Her iki kumaşı da birbirinin ucuna arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz gibi pay bırakarak güzelce diktim. Lastiğimi de aynı şekilde diktim. Lastiğimi kumaşımın 1 santim gerisine, ters iç yüzüne bu şekilde koydum. Şimdi düz dikişle dikeceğiz arkadaşlar. Burada adım sıklığımız çok önemli. En seyrek adımda olması gerekiyor. Biraz çekiyoruz lastiğimizi dikerken. Şurayı hatta ayarlayalım. Çok da yamuk olmamasını sağlar. Çok hafif bir esnetme yapıyorum arkadaşlar. Fark edemeyebilirsiniz. Buradaki kumaşımızın yamuk gelmesi önemli değil. Önemli olan bizim diktiğimiz bölüm. Şimdi bunu bu şekilde dikeceğiz arkadaşlar şimdi. Burayı ayarlıyorum. Bu ucu buraya takıyorum. Burada lastiğimin olduğu yere kadar ayarlıyorum arkadaşlar. Lastiğimin kaymamasını sağlayacak bu. Şimdi baskı ayağını indirelim öncelikle dikeceğimiz pozisyonda. Şimdi sizlere göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi şuradan görün. Bu şekilde buraya tekrar lastiğimizin üzerinden dikeceğiz arkadaşlar. Aynı şekilde esneterek dikiyoruz.
Sayımı buldum. Ya da demiyor.
Kancım zaten Nisa hasta. Neden sürekli Nisa ile uğraşıyorsun sen?
Ben hastayım.
Nisa da hasta. Ve senin yaramazlık hastalığın var.
O hasta.
İkiniz de hastasınız ama sen aynı zamanda çok yaramazsın.
Bak ya, bak. La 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 la.
Bak yaramazsın.
Sana dedi ya, sana sana.
Ne dediler bana vav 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 yaparak?
Git dediler.
Söyle onları, kalbimi kırdılar benim. Ben öyleyim.
Teşekkür. Baba baba. Ne dedi ya biliyor musun?
<laughs>
Seni seviyorum dedi.
Çok harika.
Şeyi başına takmayı düştü.
Natasha.
Ya sen mi uyumuştum anne? Dişini kıştı anca bebek ondan değil mi?
Hı hı.
Bebek değil mi onlar? Evet.
Hı hı.
Bunlar bebek. Değil mi anne? Bebek yapacağım. Ben gideyim.